Geç.
Ne yapacağız ya burada?
Geçsene oğlum. Erkek değil misin sen ya?
Manyaklar ne yaptınız bu arada çöplüğün içinde biz ya? Ben ne hallere girdim ya? Ule. Ule, Ule ne yaptın o?
Sence ne yaptırım komik adam?
E ben de onu deyip durum, ne yaptın o?
E dedim ya bir turda bana bin diye.
Ule borda olur mu sokağa? Ule çöplüğün içinde ne yaptınız biz burada?
E hadi İbrahim, sen çok komik adamsın. Komik adamlarla yatmak çok moda bu ara.
Kızım, ulan arkadaş deli deli görünce sopasını saklamış. Senin sevgilin yavukluğun yok mu lan?
E var, ben de onu diyorum ya, hadi çabuk, her an gelebilir.
Ne? Her an gelebilir mi? Kızım satanist mi manyak mı? Ne yaptın ne sen?
Magazin okumuyor musun sen?
Ne magazin kızım?
Oho hadi sene.
Ule hadi kızım hadi. Nesin ya arkadaş ya? Bana fantazi et dur. Ule furca ile üç gün var lan. Fantazi et dur. Ule fantazinin kralı evde var lan. Manyak karıya bak lan.
Piercing'in var, o da mı çekme?